Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir yemek hazırladım. Haydi gelin yapımına bakalım. Bunun için güvecimin içerisine beş yüz gram kuşbaşı doğranmış kuzu etini alıyorum. Kapağını kapatıyorum ve kısık ateşte etlerin suyunu salıp çekene kadar güzelce kavuruyorum. Etlerimi güzelce kavurduktan sonra içerisine bir büyük soğanı iri iri doğradım ve ekliyorum. İsterseniz, e, arpacık soğan kullanabilirsiniz. Soğanınız küçükse iki üç soğan da ekleyebilirsiniz. Yarım çay bardağı da zeytinyağı veya sıvı yağ, hangisini seviyorsanız onu kullanabilirsiniz. Ekliyoruz, karıştırıyoruz. Hafif böyle soğanlarımın yumuşamasını bekliyorum. Yumuşadıktan sonra yedi sekiz diş sarımsağı içerisine ekliyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Birazcık da soğan ve sarımsakla birlikte kavurduktan sonra içerisine iki orta boy patatesimi ekliyorum. Bakın bu şekilde küp küp doğradım. Patatesleri de ekledim. Patateslerle birlikte karıştırıp kavurmaya devam ediyorum. Patateslerimi birazcık kavurduktan sonra yaklaşık bir beş on dakikalık kavurma yeterli olacaktır. Şöyle kapağını kapatıyorum. Daha sonra tekrar, e, açtım kapağını. İçerisine iki tane küçük boy patlıcanı doğramıştım. Bunları da ekledim. Baharat olarak tuz, karabiber ve kekik kullanıyorum. Miktarlarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bunlarla birlikte de güzelce karıştırıp çok az patlıcanı ile birlikte de kavuruyorum. Kavurma aşamalarında ara ara üzerine kapağını kapatabilirsiniz. Şöyle güzelce karıştırdım. Bu şekilde kapağını kapatacağım ve bir, e, beş on dakika bu şekilde kavuracağım. Daha sonra içerisine şöyle bir yemek kaşığı salça ekliyorum. Ben domates salçası kullandım ama isterseniz biber salçası veya her ikisini karışık da kullanabilirsiniz. Hafif böyle salçasını, e, kavuruyorum. Böyle çok pratik ve lezzetli bir tarif. Salçasını kavurduktan sonra son olarak içerisine şöyle bir su bardağı su ekliyorum. Suyu çok fazla kullanmayın. Çok az bakın, üzerini dahi geçmedi. Bu şekilde kapağını kapatıyorum ve güzelce kaynayıp pişmesini sağlıyorum. Ara ara kontrol ederek pişmesine bakabilirsiniz. Yemeğim pişti. Piştikten sonra da bakın ben servis aşamasında böyle yine küçük toprak kapları aldım. Siz isterseniz normal servis tabağına da alabilirsiniz. E, hatta eğer seviyorsanız o tarz lezzetleri üzerine böyle çok az kaşar rendeleyip birazcık da fırınlayabilirsiniz. O haliyle de çok lezzetli olacaktır. Çok pratik, lezzetli bir, e, tarif oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve zilinizi açmayı unutmayın ki eklemiş olduğum bütün videolardan hemen anında haberiniz olsun. Videoların altına yorumlarınızı bekliyorum.